Find a way to.
Hello, herkese selamlar, bol güneşler diliyorum arkadaşlar. Ben Deniz Casino Yağmur abla. Yine yeniden bir gün kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar ben yine <laughs> son 10 gündür olduğu gibi hastayım. Sesim falan bir garip, evet. Bugünkü canlı yayında hatta iptal edebilirim. Neyse şimdi lafı çok fazla uzatmadan oyuna başlayalım. Çok güzel bir satın alım yaptık. Devam edelim bakalım neler gösterecek bugün bize. Hastayız. Şöyle bir yüzümüzü güldürür mü? Cebimizi doldurur mu? Bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Hasta olduğum için çok fazla konuşamıyorum. Umarım beni anlayışla karşılıyorsunuzdur. Arkadaşlar bu arada ben bugün son zamanlarda biliyorsunuz yeni keşfettiğim bir site var. Roku aşağıda yorumlarda 4. sırada sabitli zaten bu site. Son zamanlarda yeni keşfettiğim için <laughs> yeni keşfettiğim şeyleri de ben böyle bokunu çıkarana kadar şey yapanlardanım, böyle oynayanlardanım. O yüzden yorumlarda 4. sırada olan siteden oynuyorum bugün de, haberiniz olsun. Şöyle kendimizi çok fazla zorlamadan bir şeyler yapabilirsek ne mutlu bize. Allah. Ne yaptık? Yani fena değil ama henüz bastığımız bile gelmedi. Umarım şöyle bir bastığımız da gelir de artık. Kırmızılar gelmedi ya. Çok kötü oldu. Mor da yok. Hiçbir şey yok. Vallahi bastığım gelmedi. Bastığım gelmedi ama neyse. Tekrardan bir şansımızı zorlayalım bence. Birazcık düşürelim artık. Şöyle 40'a doğru çektim. Yükselttim pardon. Çok pardon. Ben hasta olduğum için artıyla eksiği karıştırır oldum. Eksiği artı artıyı eksi falan sanıyorum. O derece benim beyin gitmiş yani. Uçmuşum ben. Neyse. Şöyle 40'tan son 2 kaldı elde. 2'yi aslında bilerek bıraktım. Zaten küsuratı alamazdım. 40'tan direkt 50'ye zıplıyor biliyorsunuz. Çok iyi. Mor doldur arayı. Mor doldur arayı ya. Yapma bunu be. Attın lollipopu. Açtın arayı. Gönder şimdi birazcık daha sarı. Harikasın. Şimdi burayı mor doldur artık. Ya ne zaman bizim istediğimiz gibi ilerleyeceksin ki? Bak işte şimdi çok güzel oldu. Şimdi mükemmel oldu. Ortayı da eğer X'lerin üzerine doğru lollipopla açabilirsek ya da kalple açabilirsek harika. Döndük köşeye, hadi bakayım.
Bir tane daha skater atsaydın artı 10'a gidiyorduk be. Hiç satın alımsız ne güzel oynardık. Devamı gelse gerçekten süper olurdu bak şurada. Tam 1700 karla kapattık arayı. Fena değil. En kötü ihtimalde zararımız yok. Öyle düşünelim. Şimdi şunu şöyle bir tık düşürüyorum. Artık yarısından daha az tutarlara kar koyarak ilerlemek lazım. Tamam. Gel bakalım şuradan şöyle. 16'yı bastık, kaldı cepte. 28, hadi 30 diyelim biz ona. Devam. Mor geldi. Ay, daha başka da bir şey yok. Lollipoplar harika açtı arayı. Candy Crush indirsen, kalpleri versen. Allah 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 Allah. Morlar, kırmızılar birbirini horlar. Ula ne yaptın ya? Hiç güzel olmadı bu. Tamam. Candy Crush harikasın be. Şimdi morları kapla. Yukarıyı kapla. Olsun, kırmızıyla kapladı. Hiç fena değil. 16'yı bastık. 16'yı bari veriver. Veriver, veriver. Veriver. Hemen veriver. Çok iyisin. Kalp doldur. Full kalp doldur. Olsun, bu da fena değil. Mor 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 mor. İndir turuncu kalpten azıcık daha be. 16'nın 5'ini alabildik daha ala ala arkadaşlar. Hiçbir şansı yüzü gülmez bir insanım ya. Acaba diyorum ki şöyle 30'un tamamını mı bassam? Ne yapsam? Kafamda deli sorular. 32'yi basıyorum ben, yine başladığım noktaya geldim. Hadi bakalım. Demirden korksak trene binmezdik. O yüzden 32'nin 32'sini de basıverdim. Açılışı da 32 ile yapmıştık zaten. Kapanışı da 32 ile yapalım. 32 olsun bizim olsun. Bugün 32'den devam diyorum ben. Var bence bir keramet bu rakamda da. Hadi bakalım, inşallah göreceğiz. Bu el olmazsa bir sonraki elde de yine böyle bir tabii 30'u alabilir miyiz bu el, o da belli değil de. Eğer bastığımı alırsam bir sonraki el yine 30 basmayı düşünüyorum. Ama bu sefer küsuratlı değil, düz 30 basmayı düşünüyorum. Dur bakalım, göreceğiz. Ağzımızı şimdi erkenden şey yapmayalım. Doldurmayalım. Candy Crush indir. Ya Rabbi, bu parasızlık, bu hastalık yakamızı bıraksın artık. Ya Rabbi. <laughs> Yeşil yeşil yeşil. Ya aman. Lollipopları birleştir. Lollipopları birleştir. Allah kahretmesin. Şimdi verdin yeşili. Çok güzel oldun. Hoppala. Lollipop indirsen oraya. Anam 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 anam. Şimdi lollipop ver lan. La oğlum ne yapıyorsun ya? Beni sinirlendiriyorsun. Son dakika golü gelmez mi? Bence gelebilir. Sarı doldur. Çok güzelsin. Ortayı mükemmel açtın. Son bir spin kaldı. Hadi oğlum Sugar Rush göster kendini. Ayıcıklardan büyük beklentim var derken ayıcıklardan çok güzel bir şey geldi. Devamı gelir mi? 61 ile arayı kapattık son spinde. Son dakika golünü de attı bize. Evet arkadaşlar, bugün yine muhteşem vurgunumuzu yaptık, kaçıyoruz. 61 binle arayı kapattık. Sizi seviyorum. Kanala abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.